Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Canım, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İstemiyorum.
Güzeldi.
Seviyorum.
Bilemiyorum ki.
Annemler yirmi dört Ağustos eskiden ne yapardı?
Gün.
Onun şey bir tane daha Ay Emine halamlar.
Kadınlar günü, kadın günü. Altın günü.
Aynen.
<laughs> Emine halamlar altın.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Canım, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bamba.
Ya yılbaşında video çekecektim. Yani otuz bir Aralık, Aralık gecesi. Ama maalesef ki çekemedim. Yani o sıra çekmek gibi bir fırsatım olmadı. Şimdi birazcık e, ertesi günü, yani dört günlük yasakta neler yapacağımızı falan e, <laughs> göstereyim. Konuşamadım ama olsun. Şimdi kardeşlerimle e, video çekeceğiz.
Bir de kızmış.
Bir de bir tane daha kuzenim var.
Hadi Nisoş.
Neler yapacağımızı falan anlatacağız işte öyle. Hem birazcık eğlenelim, gülelim.
Neler yapacağız?
Televizyon da açık olsun, oradan ışık gelsin bence biraz. Çünkü dün ışıktı ya, burası karanlık gözüküyor.
Yazmışım ben.
Öyle yani, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yaprak.
Öncelikle kanalıma abone olup e, bana destek olursanız, ondan sonra işte bana yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Bir de daha iyi bir kameralı bir telefonla çekeceğim bugün videolarımı. <laughs> Daha güzel olacak. O zaman başlayalım. Şuraya daha bir tane daha telefon ışığı lazım.
Benim dur benim kameram.
Çabuk hadi.
Aramızda her şey bitti.
Her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin?
Ayrılalım sen değil miydin?
Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp.
Utanmadan giden sen de.
Hadi aç flaşını.
Herkese böyle zannediyordur. Aslında böylesindir.
Nasıl? Oldum pişman mısın? Bir gece ansızın kapımdasın. Gerçekler acıtır, anlaman lazım. Benim için artık sen bir yalancısın. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin. <laughs> Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin.
Aramızda
Her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin?
Aramızda
Her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin? Hayır ne oldu, pişman mısın? Bir gece ansızın kapımdasın.
Gerçekler acıdır.
Anlaman lazım.
işte.
Yemek hazırlayalım. Ya birazcık siz de gelin. Ben tek çekmek istemiyorum.
Güzelliğim.
<laughs> Harikayız.
Evet maşallah.
Şimdi o zaman e, masamızı kuralım. Oradan devam ederiz. Bakalım. <laughs> Ben neden hep öpüyorsam. Hello. Evet, bu masamız. Şöyle. Burada da O Ses Türkiye yılbaşının tekrarı. Yani klasik bir yılbaşı akşamı oluyordu. Seviyorum sizi bebekler. Hadi baş yemeği yiyelim. Zaten her videoyu kapatışımda hadi başlayalım oluyor. O sarmaları biz sardık. Hani büyük değil öyle.
Büyükler ablam sardı.
Lütfen. Büyükleri Esma'na sardı.
Zeyno ya.
<laughs>
Kanka baksana biftek yedim ben.
Burnum falan kaşındı.
Ben yedim. Lütfen.
Evet, şimdi
Ya. <laughs> Ona bakmaz abi.
yılbaşını gayet de normal yaşıyoruz. Gece de saat on ikiden sonra <laughs> on ikiye, on ikiye gelirken de ona kadar say-, saydık mı aynısını yaşadık yani bence.
Üç gözüm.
Öyle yani. <laughs> Her zamanki gibi çok güzelim ama bu kamera çok çok daha güzel ya.
Ama pastayı sen yapmışsın değil mi? Aynen pasta çok güzel Esma. Çünkü Alman'ı.
Esma bence düşecek.
İlk videomda çok gülmüşüm. Gereksiz anırmışım.
Böyle yapayım daha iyi.
Bunu fark ettim.
Fark ettim ki bensiz video çekilirse hiç izlenmeyecek. O yüzden bana para verdi. Videoyu izlemeniz için.
Bir daha söyle.
Fark etti ki benim sayemde videoyu izliyorsunuz. O yüzden bana para verdi.
Görünüyorsun değil mi?
Evet, bu videoya katılabilmem için.
Ve yeni bir arkadaş Nisa, Esma ve ben.
Her yıl bir karnısı. Evine gitmeyi bilmiyor.
Yalnız bu dördüncü yılbaşımız. Gerçekten dört yılbaşında da Nisa ile geçiriyoruz.
Ha, üç.
Ama senenin içinde maksimum dört kere falan görüşüyoruz. <laughs>
Altı yalanı. Bayağı görüştüm ben Nisa'la bu yıl.
Değil mi Nisa?
Ay.
Ben Nisa'larda kalıyorum ki.
Sen geliyorsun.
Kalıyorsun canım. Ben kalmam öyle.
Ama gelene kadar bak seneye de ben sizi bekliyorum.
Bakalım. Harbi bir sene sizde, bir sene bizde, bir sene sizde, bir sene bizde oluyor.
Aynen. İki senedir bize oluyor bu.
Hayır.
Aynen. Geçen yıl biz size geldik değil mi?
Evet.
Hatta
İlk sene biz Bergama ilk sene taşındığımızda benim ayağım alçılıydı, buraya gelmiştik. Ondan sonra zaten ilk o gün başladı
İlk o zaman. Ona kadar.
O zaman bu üçüncü.
zaten. Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bu üçüncü yılbaşımız. Seneye dördüncü olacak.
İlk biz sonra onlara.
Kanka biz o gün sizde kalmış mıydık yatmaya?
Sonra bizde. Şimdi bir dahaki yılda biz de onlara gideceğiz. Evet.
Kalmıştık sanki.
Gönül teyze seneye bekle bizi. <laughs> Öpüyorum.
Of, üç aynı anda.
Bunun, bu, bunlara basılır ya. Çok güzel. Çok güzel söylüyor kadın. Çok tatlı ya. Allah nazarlardan saklasın.
Çok güzel kadın, çok tatlı.
Bize ya da belki de.
Yeni bir gelen derken kızının karnı tutması.
Ya kurban olurum.
Yeni bir gelen derken karnım tuttu bebeği. Ee, kadını bebeği.
Annem çok tatlı.
Ebru'yu dönmedi mi?
Ebru nasıl dövmezsin ya? Kızgınım şu an çok.
Çok iyi.
Sen bana bak. Zeynep.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Videoyu başlatacak ya.
Benim hep yaptığım şey.
Trip. <laughs>
Ee, akşam bir kür yapıyordum. Ne kürüydü?
Detoks. Detoks, zayıflama.
Kakao. Evet ama ne diyorduk? Kısacası neydi?
İçecek.
Babam her akşam ne içiyor?
Kahve.
Tamam, neyinsiz kahve.
Nasıl?
Mesela şey, evet, kafein.
Kafein. Kafeinsiz. Kafeinsizlik.
Kafeinsiz kahve değil mi?
Evet, kafeinsiz.
Ama söyledin ki sen.
Ama kahveyi söyledik ya o.
Evet.
Ama yanına ekleyecek, kendi ekleyecekti.
Sen tam tam söyle.
Tam size de şey yaparız.
Stopere bastı.
Bu ne?
He?
Neyse. Gösterme yok.
Yok, gösterme.
Tamam.
Mini etek.
Pas.
Doğruya niye bas? Mini etek dedi ben bir şey demeden.
Basıyor. Abi gösteriyorsunuz ama ya.
Bu ne abi, bunlar ne anlar?
Hı.
Göstermek var Nisa.
İçecek.
Ne içtik dün?
Biz yılbaşı. Hani burayı koymadan. Ne almak için? <laughs> Derbi mi?
Pas.
İntikam mı gezi?
<laughs> Geri derbi mi diyor?
İntikam.
Diyor. Çocuğa artık dedirtecek.
Hadi.
Okullarda ne gelirdi en çok mesela küçük çocuklar çok severdi.
Süt. Süt.
Böyle gö- gösteri yaparlardı.
yirmi üç Nisan.
Hayır ya.
Halk oyunu nasıl? Süt severler çocuklar.
Şapkadan tavşan çıkanlara ne denirdi?
Sihirbaz.
Onun tam tersi.
Hokkabaz.
Evet. Doğuşta tabu.
Allah belanı.
Benim ayaklarım ne gibi?
<laughs> Çiğ gibi.
Hayır ne gibi? Büyük ya.
Denize.
<laughs> Ya sen neden tüyo veriyorsun?
Ee, deniz kız palet gibi.
Senle biz takımız.
Palet gibi.
Gerizekalı yeneceğiz onları büyük ihtimal.
Palet gibi. Hadi.
Ee, hani böyle yirmi üç Nisan'larda bir şey giyersin de zıplaya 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 <laughs> gidersin.
Ee, çuval.
Çuval.
Yarışı.
Ek koy, ekle, ekleri koy.
Çuval oyunu.
E, cüm, kelime koyma.
Çuval.
Mekmak ekleri.
Çuvallamak.
Doğru.
Neden tüyo veriyorsun? Senle takımız ya.
Biz bir şey yaparız hani hmm, neyin yanına?
Benim en sevdiğim... E,
Hayır kapı çeneni ya.
Evet sen, sen anlatmıyorsun.
Kuru fasulyenin yanına ne yaparız biz?
Sağ. Pilav.
Tamam ne pilavı?
Pirinç pilavı. Ee, ne pilavı? Ne pilavı? Müşeriz mi?
zıkkım pilavı.
Tavuk pilavı mı?
Koyu koyu böyle. Minnak minnak küçük küçük.
Bulgur pilavı mı?
Evet.
Yuh Ceylin ya.
Yaparsın hani.
E, baloncuk. Ee, adını unuttum.
Ya sadece normali.
Balon.
Doğru.
Ha.
Babamın en çok tatlısı. En sevdiği tatlı.
En sevdiğim.
Baklava. Ee,
Böyle şerbeti koyarsın.
Benim de en sevdiğim.
şey şey oluyor değil mi o?
Yuvarlak yuvarlak böyle.
Hmm, lokmaya benziyor böyle.
Ay. <laughs>
Adını unuttum.
Maya'nın Nisa'ya bakışları hayran.
Baş harfini söyle.
Buna. Bir yol vardı. Ticaret yolu.
Hı.
E, ne
İpek
Yol var,
yoluydu?
yolu.
yol var, yol, yol.
Evet.
Yol.
Ha.
Gerizekalı neyini bilmeyeceğim. Bütün tarih onu.
E, BİM'e gidiyoruz. Ne o?
Alışveriş, alışverişe gidiyoruz.
Hayır, onun onun hani bizim okulun o taraftaki yerler var.
Mağazaya.
Bizim okulun yanında ne var?
Ma şey var. İşte bir mağazalar var. Şey alışveriş market.
P U B G'de nereye gidiyoruz desem sen anlamazsın ki.
P U B G bilmiyor çünkü.
Ya salak ne söylüyorsun?
Aa, ders dinlemiyorum ki.
Yok anlama. Annemler burada toplanırdı eskiden, ne yapardı?
Gün.
Onun şey bir tane daha filan.
Kadınlar günü, kadın günü.
Hayır, Emine alanlar.
Altın günü.
Aynen.
<laughs> Emre alanlar altın günü.
Uyku geldi.
Esnemek.
Evet. Ee, hayır, hayır şey olarak.
Halı. Yer. Zemin.
Hayır, nasıl bir zemin?
İki yüzlü.
Hayır ya.
Ben anladım.
Döverim seni.
Hayır şöyle, bu şu an ne bu?
Kaygan bir zemin.
Hayır ya.
Two hours later.
Düz bir zemin.
He he.
Yapar yıkamıyorsun.
Ben
Bunun dilinden anlamıyor.
Siz lan biz niye biri? Dört müyüz biz? Bir miyiz?
Bakayım.
Biz biriz.
Ee, biz A takımı mıyız, B takımı mıyız?
A takımı onlar, B takımı biz.
Oha, biz bir puandayız hep senin yüzünden.
Bir kere kazandık.
Hadi.
Bak zekilik.
Çıkamıyor bu. Tamam mı?
Tamam.
Çıkamıyor. Ne oluyor artık bir daha çıkamıyor.
Takıldı.
Bunu hastaneye çıkar. Bak o- çıkartamazsan ne oluyor? Ne oluyor?
She's moral.
Ya.
Kangren. He, kangren yanına şey.
Ya gerizekalı mısın ya?
Kangren evet. Evet, kangren yanında ne? Ee, almak.
Allah hep seni çekeceğim. YouTube'a da en çok seni koyacağım.
Neyse almak.
Kangren.
Almak.
Kangren olmak.
Heh. Bir tane Fox'ta bir dizi vardı. Hatta Kırgın Çiçekler'deki Eylül oynuyordu. O dizinin adı ne?
Tamam dur. İzlemedim ki ben onu.
Hayır ama çıktı gene.
Tamam da adını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Söyle bakayım.
Baraj.
Evet.
Ay, ağzınla tüyo verdin. Tabuya bas. Ağzınla tüyo verdin.
Hayır vermedi, ben önüne.
Vermedi.
Baraj olduğunu sen bilmiyordun, ben eminim.
Hayır biliyordu. Gör ya Zeynep niye şey yapıyorsun? Mola vereceğim ya. Siz...
Tamam hadi hadi.
Ben bunu ne yapıyorum?
Yerliyorsun. Toz çıkartıyorsun. Ne yapıyorsun ama? Bas bas dur.
Beni hiç güzel çekememişsin. Hep göbekli çıkmışım.
Ee, neydi onun adı? Pas.
Oraların hepsini keseceğim.
Genleşmeydi.
Örü.
Haraşa.
Tam da ördüğü şey ne?
İp.
İpi mi ne işi?
Türet.
Ha, boyunluk.
Ya sus artık, Allah kahretsin.
Türet diyor ama onda.
Tamam.
Ama Nisa size yardım ediyor. Boyunluk.
Boyunluk değil ya. O ip ne ipidir? Ne ne?
Dikiş ipi.
Eskiden
Koyundan ne üretilir?
Bir dahaki seninle eşleşmek istiyorum.
Bilmiyorum.
Korun, koyundan ne üretilir?
Neden?
Hadi Esma.
On years later.
Ee, hmm, evet söylüyorum.
Ya bize anlat.
Horoz olur, tavuk olur.
Thirteen years later.
Civciv, kaz, ördek,
Hayır, kas, kas, kazda kaz. Yanına kazın yanına bir şey e- ekleyeceksin.
kazık.
Hayır, kazık değil, kaz.
Sana atacağım o gün yakında da.
Buradan bir çarparım Nisa.
Söylediği şey o kadar farklı ki.
Kaz. Yanına e, dört harfi koyacaksın.
Kazmak. Ne?
Yanına dört harf koyacaksın.
Kaz diyor.
Üç saniye kaldı Nisa.
Neydi?
Esma ne?
Kazazade.
Oha ya.
<laughs>
Bilmiyorum ki ne demek olduğunu.
Ama boşuna harcadım pasları.
Ablacığım kazazade ne demek?
Zeynep ben bilmiyorum ki.
Gerizekalı trafikte şeyin kaza.
Vampir oyununu oynuyoruz. Evet, şimdi vampir seçiyorum. Do. Da. Da.
Ya.
<laughs> Ay. Vampiri seçiyorum. Şimdi hangisi seçsem kararsız kaldım ama olsun bakalım.
Uuu.
Yan çekiyorsundur inşallah.
Seçemeyeceğim şu an, çok kararsız kaldım. Vampire dokundum. Şimdi doktora dokunacağım. Vampire dokundum. Şimdi doktora dokunacağım. Evet, doktora da dokundum. Evet, kaldırabilirsiniz.
En son kalan da köylü oluyor değil mi?
Aynen.
Evet, hani gram bir şey anladıysam Arap olayım.
Tamam. Şimdi Esma'nın ilk dokunduğu vampir, ikinci dokundu şey.
Peki vampir köylüyü öldürebiliyor değil mi?
He?
Evet, vampiri iki kişiyi de öldürüyor.
Ama siz doktorla bulmaya çalışacaksınız vampiri.
Ama benim vampir olduğumu bildiğiniz zaman ben göz kırptığında yani mesela vampir sen.
Vampirsin Zeynep.
Değmedi, en son sen kaldın.
Göz odaklanması yaşıyoruz, tamam mı?
Allah cezanı versin, beni mi öldürecek?
Mesela ben kaçırırken öteki birini öldürmeye çalışacağım.
Hı, tamam.
İki, abi aslında dört kişi olsak daha rahat oynanır.
Tamam hadi başlıyorum.
Hadi.
Kapatın gözlerinizi.
Bir dakika, bir de anlatır mısınız son bir kez daha?
She's
Niye?
Yani doktor çıktı.
so alive.
Olayı sen biliyorsun.
Ne işe yarıyorum doktor olarak?
Ben ne bileyim, oyunu siz biliyorsunuz.
Ne işe yarıyor doktor olarak?
Doktor iyileştirme.
He, köylü iyileştiriyor.
Köylü evet iyileştirebilirsin.
Ay beynini sıçayım.
Nasıl iyileştireceğim?
Ya gari.
Dokunarak mı? Tamam.
Hadi yatın.
Ben de bilmiyorum ama doğaçlama, hadi neyse.
Hazır mısınız?
Hadi hazır. İlk vampire dokun.
Tamam o zaman ilk vampire dokunuyorum.
Abi elime dokun. Bak bana dokunursanız sırtıma dokun.
Nisan olduğu belli.
Hayır dokunmadım daha. Daha henüz dokunmadım.
Ben aklıma bir şey geldi.
Bu salak gülüyor. Evet. Şimdi Doctor'a dokunacağım.
Doctor.
Evet.
Doktor olduğunu söylüyor muyuz?
Evet, kalkabilirsiniz.
Hayır söylemiyoruz.
Ben değilsem ikiniz, biriniz vampir, biriniz doktor.
She's so alive.
Bana dokunmamışsın değil mi? Hatırlamıyorum.
Şimdi ne yapacaksınız?
Gerizekalı niye söylüyorsun dokunulmadığını sana?
<laughs>
Gerizekalı.
Hayır, bana dokunmadılar çünkü.
Aa, salak.
Tamam başla, tamam.
Oynamayacağım amına
Ben de
Tamam tamam.
koyayım.
Özür özür dilerim.
oynamayacağım. Zeka seviyemiz çok düşük.
Hayır tamam tamam.
Tamam mı? Bak şimdi.
Ne o?
Ee, şimdi ben kendim şeyime getireceğim. Efekt filtremi şu yapacağım. G beş.
Hadi söyle.
G beş yapacağız.
Bak şimdi bunlar nasıl?
Bak şimdi tamam mı? Şimdi biz şarkının ortasında elma diyeceğiz.
Hı.
Bu bizim manken duruşumuzmuş. Okey.
Tamam bekle.
İlk baş. <laughs> Dört, dört.
Esma sığamayız. Koltuğun kolu kırılacak şimdi. Kalk.
Elma. Tipime sıçayım.
Ben yapacağım.
Ver ver, izlemek istiyorum. Ah.
Elma.
Benim tipime bak.
<laughs> Hadi biz de yapalım bir daha.
Hele benim tipime bak. Değil mi? Ben de istiyorum. Tamam Esma. Dur be Esma'la da yapalım.
Dur. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu bu gece düzenleyeyim. Paylaşayım. Yani
İğrencim ya.
Sen bir de bana bak, ağzıma bak ya ben de.
yapabilirsem. Bilmiyorum. Ya yılbaşımız böyleydi işte. Zeka seviyesi çok yüksek bir yılbaşı geçirdik. Aslında yani her halinden çok mutluyum ve hayatımda belki de geçirdiğim en korkunç yılın en güzel sonuydu yani.
Elma.
<laughs> Herkesin öyle midir bilmiyorum. Öyle hadi o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni takip edip beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Öpüyorum.
Nasıl yok?